Rengi sarı olan yedi sırt numaralı boğa Boyka. Çamlıhemşin'in boğası. Rakibi Yusuf elinden geliyor Paşa. Ramiz abimizin, Ramiz Tosun'un o meşhur elli bir sırt numaralı boğanın sahibi Ramiz amca. Ay maşallah.
Siyah kaçar. Siyah kaçar. Toplarda gidiyor.
Boyka! Boyka, Boyka, Boyka. Güreşi Boyka kazanıyor. Gumba Orman Ürünleri ve Nakliyat Yaşar Gumba, B M B Mobilya Nazım Gumba, Bersa Bungalov Ahmet Gumba'nın sponsorluğunda. Ramiz Tosun'a da teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.